Evet dostlar, hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler. Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla birlikteyiz. Biliyorsunuz alışveriş deneyim videolarında ilk önce satıcı firmanın veya ithalatçı firmanın vermiş olduğu bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Ardından da ürün kutu açılım videosunu bu videonun arkasına birleştiriyoruz. Ne aldık? Ne aldık? Yine balık avı malzemeleri aldık. Fujin'in Yummy Sandworm 7 santim LRF silikonunu aldık. Enteresandır, LRF diyor. Fakat biz bunu dipte kullanacağız. Çünkü çok merak ettik. Bayağı övülen bir marka ve aromalı bir marka. Nereden satın aldık? Sürüm Market'ten satın aldık. Mehmet Bey'den satın aldık. Yıllardır alışveriş yaptığımız bir firma, İstanbul firması. Özenle kargoluyorlar. Dürüst insanlar, gerçekten esnaf insanlar. Güvenerek satın alabilirsiniz. Gelin şimdi renklerinden bahsedelim. Sarı rengi var. Pembe glow'u var. Bir de orange'ı var. Biz portakal rengini aldık. Bakın şu natural diyor. Pink glow. Bloody red var. Purple var. Mor. Sarı. Bu biraz pink white demiş. Beyaza kaçan pembe glow diyor, fosforlu. Bir de orange'ı var. Dediğimiz gibi biz orange'ını aldık. Glow özelliği de bakın resimde gösterilmiş ki biz videonun sonuna ne yaparız? Yine bir glow var mı? Bizdekinin glow'u var mı yok mu? Bakarız, deneriz, sizlerle paylaşırız. Gelin şimdi ürün açıklamasından biraz bahsedelim. Fujin'den özellikle LRF avcılar için yepyeni bir ürün daha demiş. Fujin Yummy Sandworm, enteresandır, solucan diye geçiyor bu. Levrek, İstavrit, Eşkina, Mırmır, Karagöz, Sargoz, İskorpit, Hani balığı, Mercan, Tral, İspari ve daha birçok balığın avında kullanılabilir diyor. Burada bakın normalde yine dediğimiz gibi LRF için olduğu belirtilmiş. Biz ne yapacağız bunu? Yemli de kullanacağız. Tekneden avlanıyoruz biliyorsunuz. Tekneden bir bakalım. Trala deneyelim. Mercana deneyelim. Aroma özelliği var diyorlar. Kokulu bir ürün diyorlar. Ona da bakacağız birlikte. Bu videonun sonunda dediğim gibi ürünü bir açacağız. Birlikte neye benziyor? Hep beraber bakacağız. Bizdekinde glow varsa glow'u hakikaten gece karanlıkta iş yapıyor mu? Onu da test edeceğiz.
Bileşeninde diyor içerdiği 3 farklı aroma ile balıkların beslenme ve savunma güdülerini tetikler ve size büyük bir av avantajı sağlar diyor. Şimdi dostlar aranızdan hemen yorum isteyen oluyor. Ne yaptın, ne ettin, kullandınız mı, sonuç nedir diye. Biz bunu ilk önce bir biliyorsunuz YouTube'da meşhur olan ürün tanıtım videosunu yapıyoruz. Ardından bunu kullanacağız. Belki bir ay sonra, belki 3 ay sonra biliyorsunuz hemen test etmek imkanı pek olmuyor. Çünkü balık bazen yiyor, bazen yemiyor. Ondan sonra yorumlar kısmına soru sorabilirsiniz. Oradan da sorularınızı cevaplarız. Ürün iş yaptı veya yapmadı deriz ki 700 videoya geldik, geçiyoruz. Birçok ürün hakkında da yorumlarda soru sorduğunuz zaman cevaplamaya çalışıyoruz. Ürün renklerinden bahsetmiştik. Gelin şimdi ne yapalım? Ürünü bir açalım. Özenle geldi kargomuz. Ürün neye benziyor? Birlikte bakalım. Evet, Yummy geldi. Yummy Yummy, Fujin Yummy. Şöyle bir bakalım. Yağlı bir kabı var. Sanırım içindeki kokudan da olabilir. 20 adet olduğunu söylüyor. Orange renk kabın içi aldığımızı size zaten belirtmiştik videonun başında. Bakalım bakalım. Sandworm demiştik. Kolay paketlenme diyor. Paketin kolay açılıp kapanabileceğini söylüyor. Jig için enteresandır. Jig'de kullanılıyor. Slip Rig'de kullanılıyor. Texas Rig'de kullanılıyor. Drop shot demiş. Bakın kurşunlu üstte iğnenin ucuna takılıyor. Yemli yemsiz. Yani dibe yemli ya da jig'de de denemek zor olur bize. Jig head'le kullanıyorlar çünkü. Bakın Dater head demiş. Ama biz bir dibe deneyeceğiz bakalım. Spin'de de olduğunu söylemiştik. LRF'de de olduğunu söylemiştik. Hem biz yemli atacağız. Hem de başka şekilde de bir deneriz bakalım. Bir jig head'de de belki deneme yaparız. Rağbet olursa neden olmasın, değil mi? Balık severse biz de kullanırız. Ki şu aralar maalesef jige bir talep yok balıklardan. Onu da size belirtelim. Kutuyu açtık. Of arkadaşlar, hakikaten hani böyle konsantre monsantre dedik ya. Bildiğiniz ahtapot gibi bir şey kokuyor bu. Bunu kapalı tutmakta fayda var. Zaten videodan sonra da bir elimi yıkarım herhalde. Hakikaten enteresan bir kokusu var. Şurada birbirine girmiş arkadaşlar. Oo, bayağı da uzun. Şöyle yapalım. Bakın yağ zaten çıktı. Bu meşhur koku.
Vallahi çektik, bayağı da uzuyor. Tabi balon kardeş bunu keser. Balon biliyorsunuz dişleri maşallah kesip götürür. İğneye takacağız, bunu deneyeceğiz. Elimiz gördüğünüz gibi yağlandı. Enteresan bir kokusu var. Biraz kalamar gibi diyelim. Veya bir ahtapot kokusu var. Koku olayı cezbeder bence. Değil mi? Balık da aptal değil, kokluyordur. Cezbeder gibi. Şöyle gösterelim size kurtçuğu. Alta doğru inceliyor. Bunun 5 santimini alabilirdik biz. Biraz uzunluğu almışız ama sıkıntı yok. Kesip denilebilir mi? Sanmıyorum. Yine de ben bunu bir 2-0 iğneye, 1-0 iğneye takabilirim. Normal 2'ye takabilirim. Onu da deneyebilirim. Hakikaten enteresan. Fakat yine kokladım. Koku, evet, denizden gelen bir koku. Kokuyu güzel yapmışlar. Bakın şu şekilde 5 tanesini bir arkadaşıma hediye edeceğim. Bunun ben üstü kapanır kilitli bir torbaya koyayım. O şekilde hediye edeyim. Yoksa kokudan durulmayacak gibi bir durum. Tabi balık da bu kokuyu biliyorsunuz seviyor, cezbediyor. Biz bunu ne yapacağız? Deneyeceğiz. Deneyimlerimizi size bildireceğiz. Bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir ay olur, 3 ay olur. Biz bunu deneriz. Denedikten sonra hepinize çağrıda bulunuyoruz. Hemen biliyorsunuz deneme imkanı olmuyor. Video çekerken de deneme imkanı olmuyor. O yüzden deniyoruz. Yorumlara yazıyorsunuz. Biz de bir ay olsun, işte 3 ay olsun belli bir zaman alıyor. Ondan sonra deneyimlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bu ürünün de tanıtımını bu şekilde yapmış olalım. Umarım faydalı olmuş oluruzdur. Umarım faydalı olmuşuzdur. Umarım ürün videolarımızı beğeniyorsunuzdur. 700 videoya geldik, geçiyoruz. Balık avı malzemeleri, balık avı, otomobil, otomobil aksesuarları, alışveriş deneyimleri, tekne, tekne aksesuarları, birçok videomuz var. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.